Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Erdoğan resti çekti. Hesabını mutlaka soracağız dedi. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan et fiyatlarıyla ilgili fahiş artışların piyasa şartlarıyla izah edilemeyeceğini herkesin malumudur. Piyasa koşullarından ziyade fırsatçılık var. Bunun hesabını mutlaka soracağız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü münasebetiyle düzenlenen Türkiye Ziraat Odaları Birliği Danışma Kurulu toplantısında konuştu. Değerli çiftçi kardeşlerim, saygıdeğer katılımcılar, her birinizi sevgi ve saygılarımla karşılıyorum dedi. Kıymetli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmasında fırsatçılara da değindi. yüz on yedi ülkeye tohum ihracatı gerçekleştiriyoruz. Hayvancılık özel önem verdiğimiz diğer alan. Hayvancılık ülke tarımının geleceğidir. Suni fiyat artışlarını inceledik, sebeplerini araştırdık. Fahiş artışların piyasa şartlarıyla izah edilemeyeceği herkesin malumudur. Piyasa koşullarından ziyade fırsatçılık var. Kimi çıkar odakları fiyat manipülasyonuyla piyasayı bozmakta. Milletin aşına, ekmeğine göz dikenlerden bunun hesabını mutlaka soracağız. Fırsatçılara göz açtırmayacağız. Enflasyona karşı yürüttüğümüz mücadeleyi fiyat oyunlarına kurban veremeyiz. Hayvancılıkta şikayetleri giderecek yeni politikaları devreye koyuyoruz. İlk defa genç ve kadın üreticilere yüzde yetmiş ek destek sağlayacağız. Hayvan hastalıklarıyla mücadelede yeni tedbirleri ortaya koyacağız. Yenilenebilir kaynakların kullanılacağı organize tarım bölgeleri kuruyoruz. kırk bir adet organize tarım bölgesinin sürecini hızlandırdık. bin üç yüz seksen iki tarım ve gıda ürününün coğrafi işareti tescil edildi ifadelerine de yer verdi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.